Bir an için çok sevdiğiniz bir markayı, size verdiği o hissi düşünün. Belki o her sabah içtiğiniz kahvenin hep aynı tatta olmasıdır, belki de aldığınız bir ürünün hiç bozulmaması. Peki bu sözün her seferinde tutulmasını sağlayan o görünmez gücün ne olduğunu hiç merak ettiniz mi? İşte bugün bir şirketin başarısının ardındaki o gizli kahramana, yani tedarik zincirine bakacağız. Ve bunu hepimizin anlayacağı çok basit bir benzetmeyle yapacağız. Şimdi size çok doğrudan bir soru soracağım. Böyle bir araba kullanır mıydınız? Ama durun, cevap vermeden önce gelin o arabanın nasıl çalıştığına bir bakalım. Düşünsenize, direksiyonu çeviriyorsunuz ama araba sanki sizi duymuyor, tam otuz saniye sonra tepki veriyor. Aynalarınız çalışmadığı için arkanızda kim var, ne var hiçbir fikriniz yok. Ve en kötüsü frene bastığınızda arabanın durup durmayacağı tamamen bir şans meselesi. Bu sadece korkutucu değil, tam anlamıyla bir kaos. İşte işin tuhaf yanı da bu, bu anlattığım tehlikeli araba aslında pek çok şirketin nasıl yönetildiğinin birebir aynısı. Kararlar alınıyor ama sonuçları haftalar hatta aylar sonra görülüyor. Sahada ne olup bittiğine dair net bir görüş yok. Tam bir kontrolsüzlük hali. Bu da bizi doğrudan ilk konumuza getiriyor. Bir işletmeyi adeta gözü kapalı, körlemesine yönetme sorunu. Bakın, bu diyagram aslında bütün problemi özetliyor. Bir tarafta pazarın ne istediğini tam olarak kestiremeyen marka sahipleri var, diğer tarafta ise aman israf olmasın diye uğraşan üreticiler. Peki bu ikisi bir araya gelince ne oluyor? Ortada kocaman, sürekli büyüyen, satılmamış ürün yığınları kalıyor. Yani hem para hem de kaynak israfı. Peki bu kaostan nasıl çıkacağız? Çözüm, o eski model tehlikeli arabadan inip yepyeni bir sisteme geçmekte. Biz buna kapalı döngü süper otoyolu diyoruz. O hantal ve tehlikeli araba benzetmesini hatırladınız mı? İşte çözüm, o arabadan inip son model bir spor arabanın koltuğuna oturmak gibi bir şey. Artık her şey çok daha hızlı, çok daha tepkisel ve en önemlisi kontrol tamamen sizde. Bu yeni sistemin teknik adı kapalı döngü tedarik zinciri yönetimi. Adı biraz havalı duruyor değil mi? Ama aslında mantığı o kadar basit ki bu sistem yaptığınız planların sahadan gelen gerçek verilerle sürekli olarak güncellendiği canlı, nefes alan bir yapı demek. Ve bu sistem üç basit adımdan oluşuyor. Birincisi planla. Elinizdeki en güncel verilerle bir yol haritası çizersiniz. İkincisi uygula. O planı hayata geçirirsiniz. Ve işte en can alıcı nokta, üçüncüsü, izle ve ayarla. Sahada olan biteni an be an takip eder, bu bilgiyi alır ve anında planınızı güncellersiniz. Yani sürekli öğrenen, kendini düzelten bir döngü bu.
Peki, bu yeni spor arabamızın, yani modern işletmemizin bu süper otoyolda güvende olması için neye ihtiyacı var? Şöyle düşünelim. Öncelikle nereye gittiğinizi gösteren net bir haritaya, yani sağlam bir plana ihtiyacınız var. Sonra gece yolunuzu aydınlatacak parlak farlara, yani gerçek zamanlı verilere. Aniden önünüze bir şey çıktığında anında tepki verecek hızlı reflekslere, yani çevik karar mekanizmalarına. Ve tabii ki yoldaki diğer araçlarla uyuma, yani iş ortaklarınızla kusursuz bir koordinasyona. Teori güzel de pratikte bu iş nasıl yürüyor? Bu sistemi nasıl kuruyoruz? Aslında cevap çok basit, tıpkı bir araba motoru gibi. Doğru parçaları, yani doğru iş ortaklarını seçerek işe başlıyoruz. İşte tam bu noktada bu analizin dayandığı çok somut, gerçek bir çalışma devreye giriyor. Türkiye'de Bursa'da faaliyet gösteren bir otomotiv yedek parça üreticisinin tedarikçileri mercek altına alınıyor. Ve sorulan soru şu, bu şirket kendi motoru için en iyi parçaları, yani en güvenilir, en performanslı tedarikçileri nasıl bulabilir? Cevap, tahmin edeceğiniz gibi verilerde saklı. İşte şimdi işin en heyecanlı kısmına, yani o veri odaklı test sürüşünün sonuçlarına geliyoruz. Bakalım veriler bize ne anlatıyor? Yapılan analizler sonucunda iyi tedarikçileri kötülerinden ayıran iki tane çok net faktör öne çıkıyor. Ve işin ilginç yanı, bu faktörler bizim ilk başta tahmin edeceğimiz şeyler değil. Yani şirket ne kadar büyük gibi soruların cevabı değil. İşte bir numaralı başarı faktörü geliyor. I S O dokuz bin bir gibi resmi, belgelenmiş bir kalite yönetim sistemine sahip olmak. Yani işleri bir düzene, bir sisteme oturtmuş olmak. Ve bakın bu grafik aradaki farkı ne kadar net gösteriyor. Resmen siyahla beyaz gibi. Bir kalite sistemine sahip olan firmaların teslimat gecikmeleri ve hatalı ürün oranları böyle bir sistemi olmayanlara kıyasla kat kat daha düşük. Rakamlar yalan söylemiyor. Yani asıl bomba burada patlıyor aslında. Araştırmaya göre bir tedarikçinin ne kadar büyük olduğu ya da limited mi, anonim şirket mi olduğu performans üzerinde istatistiksel olarak anlamlı bir fark yaratmıyor. Peki ne fark yaratıyor? İşte ikincisi, kadroda teknik uzmanlığın, yani mühendis ve teknisyenlerin olması. Demek ki sistem ve beyin gücü büyüklükten çok daha önemli. Peki tüm bunları bir araya getirdiğimizde ortaya nasıl bir resim çıkıyor? Yani neden eninde sonunda sistemler kazanıyor ve bu bizim için neden önemli? Starbucks'ın kurucusunun şu sözü bence her şeyi özetliyor. Diyor ki, kahve çekirdeğini toplayan çiftçiden, o bardağı size uzatan baristaya, o kamyonu süren şoföre kadar herkes ama herkes Starbucks markasının birer elçisidir. İşte bu yüzden bu konu aslında hepimizi, yani son tüketiciyi ilgilendiriyor. Tedarik zinciri dediğimiz şey sadece kutuların bir yerden bir yere taşınması değil. O, bir markanın size verdiği kalite, hız ve güvenilirlik sözünün yerine getirilme sürecinin ta kendisi.
Tabii bu işi gerçekten sanat haline getirmiş markalar da var. Mesela Starbucks. Dünyanın neresine giderseniz gidin aynı kahveyi içeceğinizin sözünü bu sistem sayesinde veriyor. Ya da Toyota'nın geliştirdiği yalın üretim sistemi on yıllardır bütün dünyaya verimlilik dersi veriyor. İşte onların başarısının sırrı bu harika işleyen sistemler. Şimdi bu bölümü kapatırken aklınızda tek bir soru bırakmak istiyorum. Çok sevdiğiniz, güvendiğiniz bir markayı düşünün. O marka size bir söz veriyor. Peki, o sözün arkasındaki o koca görünmez sistem, o sözü her seferinde tutacak kadar sağlam mı?